Herkese merhabalar, ben Başak, Evnet kanalımıza hoş geldiniz. Bu arada videolarımızın hepsini izlemek için kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bugün sizler için Berr Sky villalarındayız. Berr Sky villalarının öncelikle lokasyonundan, konumundan bahsedeceğim sizlere. Kuşadası'nın Karaova bölgesindeyiz. Karaova bölgesinin özelliği Kuşadası'na yakın olması. Yaklaşık 10 kilometre uzaklıkta. Kuşadası AVM'ye 2 kilometre uzaklıkta. Denize de villamızın konumu itibariyle 1 kilometre uzaklıktadır. Villamız daha çok böyle panoramik deniz manzaralıdır. Marketlere de yaklaşık 700 metre falan uzaklıkta olmaktadır. Villalarımızın biraz da özelliklerinden bahsedelim. Berr Sky villaları 12 villadan oluşmakta. Her biri müstakildir. Ve her bir villanın kendine ait 32 metrekare bir havuzu da vardır. Metrekareleri de tam olarak 215 metrekare brüt, 190 metrekare nettir. 5 tane oda, ayrıca da sauna ve Türk hamamı bulunmaktadır. Benim de en çok hoşuma giden ayrıntılardan birisi bu oldu. Her bir villamız akıllı villadır. Akıllı ev sistemine sahiptir. Yerden ısıtmalıdır ve daha da önemli bir özelliği var. Benim gördüğüm bu özelliği taşıyan ilk villa olarak da söyleyebilirim Kuşadası'nda. Kendi elektriğini kendisi üretiyor. Yani artık elektrik faturası ödemeye de son diyoruz. Bu evimiz bu şekilde tasarlanmıştır ve Londra'da da üstün mimari ödülünü almıştır. Gerçekten de güzel bir villa. Şimdi birazdan daha ayrıntılı bir şekilde de gezeceğiz. Ama onu da gezmeden önce klima sisteminden de bahsetmek istiyorum. Yukarıda hemen sağımda bir VRF klima sistemi var ve bu klima sistemi bütün odalarımızda mevcuttur. Yani bütün odalarımızı bu şekilde de ısıtabilirsiniz. Ama arzu ederseniz de ısı pompasıyla yerden de ısıtma imkanına sahipsiniz. Her bir villamızın kendine ait müstakil bir havuzu var. Havuzlarımız 32 metrekare ve şu anda oturduğum yerin de çok güzel bir özelliği var. Aşağısı hemen görebildiğiniz üzere camdır. Tamperli camdır bu. Yani 80 tona kadar taşıyabiliyor. O yüzden hiçbir şekilde korkmanıza gerek yok üstünde otururken. Ve keyifli bir alan sunuyor. Ben hemen solumda havuz. Hemen karşımda peyzaj alanına bakıyor evimiz. Bu arada peyzaj alanlarımız da çok güzel. Evlerimiz daha henüz yani yeni yapıldı. Peyzaj alanlarımız daha yapılmakta ama 180 metrekarede net peyzaj alanı var villalarımızın. Her biri, 12 villamızın da her biri akıllı villadır. Yani akıllı ev sistemine sahiptir. Bu akıllı ev sistemi ne diyecek olursanız, mesela hemen yanında görmüş olduğunuz panjurlarımız elektriklidir. Yani otomatik panjurdur. Akıllı ev sisteminden panjurları açıp kapayabilirsiniz. Elektriği açıp kapayabilirsiniz. Mesela kapıya gelen insanlara kapıyı, yani kimin geldiğini görmek isterseniz işte akıllı ev sistemini buralarda kullanabilirsiniz.
Şimdi hep beraber evimizi daha detaylı bir şekilde gezelim.
Bu tarafa geldiğim zaman evimizin hemen girişine ulaşmış oluyorum. Yani kapım hemen sağda ve sağda akıllı ev sistemimiz var. Öncelikle bu akıllı ev sistemi neymiş? Daha detaylı bir şekilde bakalım. Buradan kapıyı açabiliyoruz. Yani kim gelmiş kapıda kamera sistemiyle görebiliyoruz gelen misafirlerimizi. Kapıcıya ulaşabiliyoruz, site görevlisine. Onun dışında güvenlik sistemi var. Eve giriş çıkış, akıllı ev, alarm, kapı alarmımız, ayarlar, evden çıkış. Bu sistemle bütün ışıkları açıp kapatabiliriz. Otomatik panjurumuzu da yine aynı şekilde açıp kapayabiliriz. Yani evimizi kısacası buradan yönetebiliriz. Hemen üst tarafta da bir VRF klima sistemi vardır. Şimdi ondan da bahsetmek istiyorum. Evet, burası evimizin hepsini ısıtabilecek olan VRF klima sistemi ve her bir odada da mevcuttur bu sistem. Evimizi isterseniz klima sistemiyle, isterseniz de ısı pompasıyla yerden ısıtabilirsiniz. Şimdi isterseniz hep beraber mutfağımıza doğru geçelim. Ve şimdi açık mutfağımıza geldik. Mutfağımız oldukça geniş ve ferahtır. Burada bir adet sürgülü camımız vardır ve otomatik panjur sistemimiz de yine burada da vardır. Ayrıca da bir storumuz vardır güneşi engellemek adına. Buranın bence ışık alması çok güzel. Yani yemek yaparken falan böyle ışıklı bir bölgede olmak. Burada ankastrelerimiz mevcuttur. Ankastrelerimiz, bu evimiz örnek villadır. Normalde ankastreler tabii size ait. Bir adet sadece davlumbaz var sanıyorum. Buradakiler Samsung markadır konmuş olan. Buzdolabımız hemen burada konumlandırılmış. Oldukça geniş bir alan bırakılmış. Evet, bu şekilde buzdolabımız. Burada dolaplarımız vardır. Çekmecelerimiz 2 adet yapılmış. Buradaki dolaplarımız MDF'dir. Evimize bence güzel bir hava katmış. Böyle antrasit ve kahve tonları konumlanmış ve güzel olmuş bence. Güzel bir uyum sağlamış. Evet, mutfağımız görmüş olduğunuz gibi geniş ve ferahtır. Mutfağımızın hemen sağında salon yer almaktadır. Hep beraber salonumuza da bir bakalım. Ve salonumuzda da çok beğendiğim bir özellik var. Burada bir adet şöminemiz var. Bence evimize çok güzel bir hava katmış. Çok sıcak bir ortam. İsterseniz burada şöminemizi de yakabilirsiniz. Burada bir televizyon ünitesi var. Buraya televizyonunuzu yerleştirebilirsiniz. Örnek dairemize çok küçük kullanılmış ama bence siz çok daha büyüğünü koyarsınız. Hemen yanımızda TV ünitemizin böyle rafları var. Buraya da istediğiniz şeyleri koyabilirsiniz. Yine burada da antrasit ve kahve tonları MDF kullanılmış. Ve bence güzel bir hava katmış evimize. Hemen arkamda havuza ve dış verandaya açılan yine yere kadar olan camımız bulunmakta, penceremiz. Bu şekilde açıyoruz ve buradan bahçemize çıkabiliyoruz, verandamıza. Hemen solumda havuz var. Evet, isterseniz beraber bir de dışarıya çıkalım ve bakalım havuzumuza. Görmüş olduğunuz 32 metrekarelik havuzumuz var. Havuzumuz şelalelidir. Her bir havuzumuz, her biri de bir villamıza aittir.
Buradan hemen sağımdan panoramik deniz manzarası vardır. Yani villalarımızın her birinden verandaya çıktığımız zaman denizi çok rahatlıkla görebilmekteyiz. Çok da güzel gözüküyor, masmavi, dümdüz. Evet, burada hemen zaten bu alana daha sonradan peyzaj, yeşillikler gelecek, ağaçlar dikilecek. Şu anda villalarımız yapım aşamasında olduğunda tam tamamlanmadığı için bu şekilde görüyoruz. Ama yapıldığı zaman çok daha güzel olacak. İçeriye giriyoruz. Evet, merdivenlerden yukarıya doğru çıkıyoruz. Yukarıdaki banyoyu öncelikle göstermek istiyorum. Hemen karşımda bir adet daha banyomuz bulunmakta. Bu banyomuz tabii ki daha büyük ve buraya da bir çamaşır makinesi konumlandırılmış. Hemen üstüne de kurutucu koyabileceğiniz bir yer daha bırakılmış. Burada da yine Hilton duşakabinimiz vardır. Evet, gayet kullanışlı ve Bian marka kullanılmış. Bian marka lavabomuz da mevcuttur. Buradan hemen yan taraftaki odaya bakalım hep beraber. Evet, odamıza giriyoruz. Işıklarımızı açıyoruz. Bu odamız biraz daha küçük bir oda. Buraya yani örnek villamıza tek kişilik yatak koymuşlar. Aslında çift kişilik yatak da sığabilir. Onun dışında yine büyük bir dolabımız var. Dolaplar gayet büyük konumlandırılmış. Odalarımız geniştir. Yaklaşık 10 metrekare düşünebilirsiniz bu odayı da. Yine bütün bir cama sahip. Evet, malzemeler de gayet kaliteli. Şöyle baktığım zaman. Otomatik panjur bütün odalarımızda mevcuttur. Buradan diğer odamıza bakalım. Yani yukarıda 3 odamız var. Şimdi diğer odaya geçiyorum. Bu odamızda yaklaşık 9-10 metrekaredir. Buraya çift kişilik yatak konmuş. Bütün odalarda yere kadar Vinsa kullanılmış, malzemesi Vinsa'dır. Evet, camlarımız mevcuttur. Buraya da yine böyle 3 kapaklı bir dolap konmuş. Yani odalarımız geniştir. Yaklaşık 10-11 metrekaredir. Şimdi buradan da en büyük odamıza ve ebeveyn banyolu odamız aynı zamanda hep beraber geçelim. Evet, en güzel odayı en sona bıraktım. Bu odamız biraz daha geniş. Yaklaşık 12-13 metrekaredir. Bu odamızın aynı zamanda da bir balkonu vardır. Şu anda panjuru açmak istiyorum. Evet, bu şekilde elektrikli panjurlarımız mevcuttur. Ve burada bir balkonumuz var. Şimdi onu da hep beraber göreceğiz. Evet. Ebeveyn odamızın iki cephesi var. Burası aynı zamanda balkon. Evet, gayet güzel bir güneş alan bir yer. Hemen aşağıda havuzumuz var. Evet, havuzumuza bakmakta ve aynı zamanda peyzaja bakmakta. Buraya bir adet musluk konmuştur aynı zamanda. Buradan da birlikte ebeveyn banyomuza bakalım.
Ebeveyn banyomuz hemen odamıza girer girmez solda yer almaktadır. Burada da ebeveyn banyomuz vardır. Ebeveyn banyomuz da gayet büyüktür. Özellikle banyomuzdaki duşakabin alanı, yani bu alan gayet geniş düşünülmüş. Bu da benim çok hoşuma gitti. Malzemelerimize de bakıyorum. Artema kullanılmış. Hilton duşakabin. Bu şekilde açıp kapatıyorum. Evet, ben gayet beğendim. Evet, biraz daha odadan detaylı bahsetmek istiyoruz. Odamız yaklaşık 12 metrekaredir. Buraya çift kişilik yatak konumlandırılmış ve buraya boydan boya bir dolap konulmuş. Odamız geniştir. Balkonlardan zaten bahsetmiştim. Hemen karşımda bir balkon var. Burada da yine otomatik panjurla açılan bir cam daha var. Winsa marka kullanılmıştır. Buranın balkonu yok. Sadece Fransız balkon dediğimiz kısa balkonlar oluşmaktadır. Şimdi buradan evimizin en güzel yerlerinden birisi olan aşağı inelim hep beraber. Yukarıyı gezdikten sonra giriş katımızdaki banyo ve odayı da göstermek istiyorum. Hemen karşında bir adet banyo vardır. Evimizin 4 banyosu olduğunu söylemiştim. Bir tanesi bu. Ve hemen yanında da odamız var. Ben aşağı katta oda olmasını beğeniyorum. Çünkü merdiven çıkmak istemeyenler için bence çok ideal bir oda. Bu odamızda yaklaşık 9 metrekaredir. Ve burada bütün bir camı vardır. Hemen havuza bakmaktadır. Evet, bu şekilde. Buraya çift kişilik yatak çok rahat bir şekilde konumlandırılmıştır. Hemen solumda da bir gömme dolap vardır. Bu dolap da yine villamıza aittir. Yani kendi dolabı. Evet, gayet geniş. İki tane de aşağıda çekmecesi var. Burayı daha çok böyle aynayla siz konumlandırabilirsiniz veya bu şekilde komodin olarak kullanabilirsiniz ve yataklarımızın yanına da yine iki komodin sığmıştır. Evet, bu odadan da ve şimdi de villamızın en sevdiğim yerlerinden bir tanesine gidiyoruz. Aşağı iniyoruz. Evet, evimizin en sevdiğimiz yerine gitmeden önce burası bir depo alanı olarak yapılmış. Evet, gayet büyük bir depolama alanı var. Bu tarafa doğru da gidiyor. Burada bir dolabımız var. Yine aynı şekilde ayakkabılarınızı koyabilirsiniz. Yine aynı şekilde aşağıda da bir dolap. Buradan da aşağıda da bir adet odamız var. Bu oda diğer odalarımızın hepsinden daha büyük. Adeta bir salon. Zaten bu evi 5+1 veya 4+2 demiştim olarak düşünebilirsiniz. Bu oda bence böyle güzel bir sinema odası olabilir. Yine burası tamamen kapanabiliyor. Yani otomatik elektrikli panjurlarımız var. Bu odayı böyle karanlık bir sinema odasına da dönüştürebilirsiniz. Odamızdan da yine deniz manzaramız gözükmektedir. Odamızın her birinde VRF klima sistemi olduğunu söylemiştim. Bu odamızda da yine mevcut.
Evet, ben bu evi çok değişik buldum villayı. Yani diğer villalardan farklı, farklı yapılmış. Böyle hobi odası şeklinde de düzenleyebilirsiniz. Mesela ben sporu çok seven bir insan olarak burayı böyle spor aletleriyle döşeyebileceğiniz bir fitness salonu da yapabilirsiniz. Şimdi villamızın en sevdiğim demiştim yerlerinden bir tanesi olan ve bu villayı böyle güzel bir şekilde ayrıntılı, yani diğer villalarımızdan farklı kılan yerine geçeceğiz. Bu villamızın kendine ait bir Türk hamamı ve saunası var. İsterseniz beraberce onlara da bakalım. Evet, burası adeta klasik bir Türk hamamı. Sesim biraz yankılanıyor olabilir. Onun dışında yukarıda çok güzel bir ışıklandırma var. O da çok hoşuma giden bir detay oldu. Hemen karşımda bir adet sauna var. Saunamız da yaklaşık 5-6 kişinin rahatlıkla oturabileceği büyüklükte. Bu şekilde. Gelin isterseniz hep beraber bir saunamıza da şöyle bakalım. Saunamız gayet geniştir. 5-6 kişinin rahatlıkla oturabileceği genişlikte. Ve villalarımızın her birine özeldir. Evimizin çok büyük bir depolama alanı daha var. Yani dolapların olduğu. Hemen hobi odamızla hamamımızın arasında yaklaşık kapaklarını sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kapaklı bir dolabımız var. Burayı hem isterseniz vestiyer olarak kullanabilirsiniz. Yani o kadar çok palto sığar ki ve ayakkabı, siz bile şaşırabilirsiniz. Evet, evimizin depolama alanları gayet büyük.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Villamızı satın almak isterseniz aşağıdaki numaralardan detaylı olarak bilgi de alabilirsiniz ve bizlere ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.